Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok dolu bir hesabı tanıtacağız. Hani içi cidden tıklım tıklım dolu. Şimdiden yavaşça şöyle bir kostümlere geçelim. Zaten bunu biliyorsunuz. İşgalci seti. Altın Firavun seti cidden bu çok güzel. Bakın hani oyunda çok güzel gözüküyor. Altın tetik seti zaten bunu biliyorsunuz. Ve o inanılmaz mumya seti. Hani cidden bu sete bitiyorum. Baksanıza şu kombine. Hesap benim değil bu arada, haberiniz olsun. Hani gönül isterdi ki hani zamanla inşallah bizim de böyle bir hesabımız olur. <laughs> Unutmayın, Allah çalışana veriyor yani, mutlaka pes etmeyin asla. Neyse. Vampir seti bu zaten hani böyle kurgularda falan çok işe yarıyor ve çok güzel duruyor. Bunu ilk defa gördüm. Kutup muhafız setiymiş. Muhafız. <laughs> Ondan sonra distopya seti. Oo bak bu bacakları falan bolmuş. Hoşuma gitti bak, bu da güzelmiş. Ve buz diyarı seti. Ya buna bitiyorum ya. Bak cidden var ya, hani video editlerken falan işte edit yaparken böyle kostümler çok dikkat çektiği için videolar daha kaliteli oluyor. Haberiniz olsun. Bu da benden size taktik olsun. Zaten bunu biliyorsunuz, yıl dönümü seti ve kusursuz tetikçi seti. Hani cidden tam tamına erkeklik bir kostüm. Ve maskara seti. Eşli villanın vazgeçilmez setlerinden biri. <laughs> Zaten bunu da biliyorsunuz. Parlak yıl dönümü seti. Bunun geleceği parlak. <laughs> Altın tetik seti her iki karakter için de güzel yani, kız da için erkek için de güzel. Bunu ilk defa gördüm. Yüce Savaşçı seti ve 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 o set. Bu set sizce hangi ünlüye ait? Gelin yorumlara yazın. Bilenlere böyle kalp bırakıp cevaplayacağım. Bakın şu an bir yorumlara inin. Bu set kime ait? Onun yorumunu atın, gelin bakalım. Hadi bekliyorum. Ve bu mekanik tavşan seti. Ha, diğer şeyde kalmış yüklükte. İnanılmaz Yiğit Roa öfkesi. Bak cidden bu hani zaten biliyorsunuz. Bu hangi ünlünün? Bu hangi ünlünün bilin bakalım. Koşun yazın. Bu Godzilla kimin? <laughs> Kıyamet çöpçüsü seti. Güzel. Gelinlik. Kızlar, kızlar burada mısınız? sekizinci sezon Royal Pass kostümü. Denizlerin Efendisi seti. Bak bu da çok güzel. Bunlar da herhalde muhafız kostümleri. Aynen muhafız kostümleri. Baksana bir. Bu dokuzuncu sezon Royal Pass. Ve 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 <laughs> Ölüm Elçisi seti. Yani inanılmaz bir dansı var bunun, zaten biliyorsunuz. Bu da zaten lobiye davul çalarak gelen bir kostüm. <laughs> Bu melek kanatları seti bak cidden cidden ama cidden çok sevdiğim kostümlerden birisi. Hani bayan karakterlere muhteşem oluyor. Şeytan kanatları da çok harika. Ya hesap bildiğiniz full dolu arkadaşlar. Hani tam böyle nasıl desem iki karakter için uygun da bir hesap. Zırhlı avcı seti. İlk defa gördüm, güzel. Bu ne lan? Ya bu deniz setiymiş. Volkan Birliği seti var. Bodyci seti zaten bunun <laughs> bunun dansını biliyorsunuz, çok komik. Oy, buzul cadısı. Bak bu cidden bu da çok güzel. Mavi ve sarı kostümler her zaman videolarda daha kaliteli çıkar. Bunu unutmayın bak, sakın unutmayın. Saha komutanı seti. Bunu da ilk defa gördüm. Esrarengiz katil. Güzel. Ölüm makinesi. Özel harekat. Biliyorsunuz zaten. Bu da güzel.
Zırhlı, şafak, alacakaranlık. Oo, bak bu daha yeni gelmişti. Ne ara çıkarttın lan? <laughs> Metal fırtına seti var. Zaten bunu biliyorsunuz. Akülüyü zaten. Of bak bu da çok güzel. Aa, diğer yüklükte kalmış. Neyse bunu zaten biliyorsunuz. Hayalet kedi. Oo, kutup müfrezesi seti. Güzel güzel. Gümüş set. Bunu zaten biliyorsunuz. Sezon on üç Royal Pass. Bunda da Royal Pass. Bunda da şeyle beraber gelmişti bir ara. Firavun'la beraber herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. O Hazine Kraliçesi çıkmış. Bunun da şeyi çok güzel. Dansı çok güzel. Oy, Derebey setinden bitiyorum. Bu da diğer yüklükte kalmış. Bu da zaten Royal Pass, Royal Pass, Royal Pass. Oy, tavşan. <laughs> Bunları zaten biliyorsunuz. Hani söylememe gerek yok. Hadi iyisin çorba parası çıktı diyor. Bak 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 kostüme bak. Tavuk kostümünün altında ne yazıyor? Bunlar zaten <laughs> bizim eşli villa gacılarına ait kostümler. Neyse böyle yani. Bunlar başka ne var? Bakalım şöyle bir. Oo bak bunu hatırlıyor musunuz? Kar canavarını. Sezon dokuz sezon onda mı ne veriyordu böyle? Çok güzeldi ya. Böyle başka ilginizi çekecek başka ne var? Of. Cidden çok güzel durdu. Bu da güzel. Bak bu çok çok narin değilmiş. Şuna baksanıza çok ponçik. <laughs> Ondan sonra geçelim. Elektro yıl dönüm seti. Bak bu da güzelmiş. Harbiden çok güzel. Buna bitiyorum. Çok dar ya. Of. Beyaz suikast seti. Keşke bende de olsa. Sende bundan var mı? Yoktur ki. <laughs> Diyorlar yani. Neyse kostümler böyleydi. İnin bitmiyor arkadaşlar. Bakın hani hesap böyle. Cidden kostümleri çok güzel. Şöyle bir aşağı inelim biraz daha. Bitmiyor baksanıza maşallah. <laughs> Allah sizlere daha çok versin arkadaşlar. Yani cidden bitmiyor. Bak buna da bitiyorum. Bak bu da çok güzel. Yeni gelmişti özel sandıkla beraber. <clears throat> Sonra kasklara geçelim. Ya şu kaskın bir güzelliğine bakar mısınız? Şu kaskın güzelliğine bakar mısınız? Hani bildiğin diyor ki ben diyor iskeletim ya diyor. Hani ben de adamın içinden geçerim diyor. <laughs> Sonra bu kostüm var. Bak bu kostümle beraber bu san, e, kas bu kostümle beraber bu kask cidden çok güzel olmuş. Bak çok uymadı mı? Buna da güzel olur bence. Aynen. Güzel olur aynen. Oy buz diyarı. Zaten hesap zaten full buz diyarı ya. Zaten bunları görüyorsunuz. Kasklar da bu kadar. Maşallah maşallah. Durun eski haline getirelim tamam. Şapkalara bakalım. Hmm, bu çok ponçik lan. <laughs> Apache kafası. Başka ne var komik? Bu ne lan? Komik değil de güzelmiş. Bak bunu soylu tavşanı zaten biliyorsunuz. Neyse çıkartalım da geri eski haline gelsin. Böyle panda kafası falan var gördüğünüz gibi. At kafası falan var. <laughs> Başka başka başka. Özel bir şey yok yani çok şu an bunda. Gözlükler de olabilir mi? O iyi, P U B G Mobile. Bak cidden bu çok güzel. Hani sayılı insanlar da var. Çok yok mesela ondan. Gözlükleri de güzelmiş. Ya hesap bayağı bir dolu. Ve geldik oyundaki en çok sevdiğim şey maskeler. Bakın.
Şuna bir bakar mısın ya? İşgalci maskesi muhteşem bir şey. Zaten oyunda iki tane sevdiğim, üç tane sevdiğim maske var. İşgalci, maskara, bir de sezon iki. Şunun zaten hani bu hani bildiğiniz şunun bir güzelliğine bakar mısınız ya? Bak bu kostüm de çok güzelmiş. Pardon, ne kostümü ya, maske. Çok harika maskeler var hesapta ya. Hani hiç daha görmedim. İlk defa gördüğüm maskeler var. Ne oldu lan? <laughs> Kıza bak, çarpıldı anasını. Neyse işte bu. Bakın sezon iki maskesi, bitiyorum ya. Ha, bir buna, bir buna, bir de buna. Neyse şöyle yapalım. Tam böyle kalsın. Maskeler de böyle. Bıyık falan da var zaten. Gördüğünüz gibi. Bir gelelim tişörtlere, uzun kollulara, ceketlere, cuppalara. Hadi bakalım neler varmış. Güzel ceket çok yok sanki. Sezon iki falan var. Oo bak sen. Komutan seti var. Güzel. Ondan sonra başka ne var? Sezon on ceketi var. Güzel. Bunu tekrardan geri giyelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neredesin sen? Neredesin? Komutanı giyelim. Tamam. İşte çantalar. Bakın cidden muazzam çantaları var. Bakın yemin ediyorum çantaları cidden çok güzel. Godzilla çantası yeter zaten ya. Ondan sonra işte zaten Firavun çantası. Neyse eski haline geri döndürelim. Tamam. Çan Oo bak sen, maskara çantası da var. Hani cidden hesap full dolu arkadaşlar. Hani bildiğiniz gibi hesap full, tamamen dolu. Hani hesapta yok yok. Anladınız mı? Cidden çok güzel bir hesap. Çantalar böyle. Pantola gelelim. Pantol. Oo güzel şeyler varmış bak. Bak bu hani nasıl desem, bu nadir bulunan şeyler. Hesap bayağı bir eski. Komutan seti var herhalde, bayağı bir tamamıyla var. İşte pantolonlar da bundan ibaret arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, aşağı gelelim. Güzel güzel, bayağı iyi ya bence. Hemen şuradan bir komutan setini yapalım, çıkıp gidelim buradan. <laughs> Bekle bir dakika, nerede o? Bir dakika, nerede o ya? Birinci sezon değil. Tam böyle daha güzel oldu aslında. Aynen böyle daha güzel oldu. Tam oturdu ayağına, biliyor musunuz? Ayakkabılar da böyle, neyse. Hadi geçelim silahlara. A K M'de tam tamına on dokuz tane desen var. on dokuz. Bir tanesi yükseltilebilir. İki tanesi yükseltilebilir. yedi seviye. üç tane yükseltilebilir var. Ejderha bir. Buz yedi. Ve yedi denizler yedi. Tamam. M on altıda on iki tane. Bak on iki tane M on altıda on iki tane desen var. Bir tane yükseltilebilir. Scar'da on yedi tane. Bakın büyülü balkabağı dört. Ondan sonra başka var mı? Ondan sonra su tabancası bir. Tamam güzel. Geri eski haline getirelim. M dört yüz on altı. İşte merak ettiğiniz o M dört ve oyundaki herkesin sevdiği silah. Maskara yedi. Göçebe yedi.
Buz Diyarı yedi. <laughs> Ve Kertenkele bir. Aa, Kertenkeleyi birde bırakmış. Yeter yani, üç tane <laughs> M dört var. Groza, üç tane Groza var. Bildiğiniz gibi. Groza'sı beş seviye. Güzel. Avuk altı tane. Oo bak, çok nadir avuklar desenleri varmış. Güzel güzel. Q B Z kaç yapmış? bir. altı tane Q B Z var. Güzel güzel. Ve Beril. Ya ben bu Beril'e bitiyorum ya. Kaç seviye? beş seviye. Bak cidden var ya hani Beril cidden çok güzel bir silah. beş tane deseni varmış. Güzel. Mutant'ın yok. C otuz altının bir tane vardı zaten. O da burada varmış. Güzel güzel. Hani nadir şeyler var hesapta. Neyse. Kurmalı keskin. Kar doksan sekizde on altı tane mi? yedi seviye. Kar doksan sekizde bile yedi seviye. Maşallah maşallah. Hani cidden hesap çok güzel. M yirmi dörtte dört tane varmış. Bu da beş seviye. Güzel. Bu da güzel. Ondan sonra A V M'de altı tane var. A V M'yi bir dört ya da yedi yapmıştır. Bildiğim gibi dört. <laughs> Win doksan dörtte Winchester'da iki tane var. Burada yok. Tamam. Otomatik keskin nişancıda S K S'de yükseltilebilir yok. Güzel. V S S'te de yok. Zaten daha gelmedi herhalde. Öyle hatırlıyorum. altı tane var. Mini on dörtte de yok. Güzel. Mutant'ta bir tane varmış. Kullanmayı unutmuş. M K'da pardon. Kullanalım. S L R. Of. Cidden sezon sekizi çok güzel. Q B'de beş tane. Güzel. M K'da yok. Hafif makinede otuz iki tane mi? Uzi'de dokuz tane. Vahşet beş seviye. Başka yükseltilebilir. Yeni gelen Uzi daha bir seviye. Güzel. Vahşeti kullanalım. U M P'de on tane mi? O yıl dönümü var. Ondan sonra başka Ejder nefesi var. O da bir seviye. Güzel. Güzel. Vektörde beş tane var. Gördüğünüz gibi bunlar. Thompson'da altı tane yükseltebilir. Kaç seviye? beş seviye yapmış Thompson'ı. Maşallah. Bizon'da iki tane var. Güzel. M P beş K'da yok. P doksan zaten daha gelmedi sanırsam. Pompalarda sekiz tane. Güzel. dört tane burada var. Güzel. S on iki K'da kullanmamış. Bunu da kullanalım. Tamam. Pompalıya geçelim. Hafif ne kadar? M iki yüz kırk dokuzda beş tane. Aa, yükseltebilir çıkartamamış herhalde. Sağlık olsun. D P'de altı tane desen var ve dört seviye. Çok güzel maşallah. Tabancayı zaten direkt es geçelim. Böyle gördükleriniz bunlar. Böyle, böyle, böyle. Bunlar yani. Akrebi de kullanalım da bir saniye dur. Yakın dövüş elli altı tane mi? dokuz tane pala. Palalara bakar mısınız? Allah'ım bunlar ne böyle? Adam bildiğin var ya böyle kasap ya. <laughs> Levyede altı tane. Gördüğünüz gibi bunlar. Orak altı tane. Oraklar da cidden çok güzelmiş. Bu orak daha güzel ama. Tavada otuz beş tane var. Bak otuz beş tane tava var ya. Bildiğiniz otuz beş tane. Maşallah.
İnanabiliyor musunuz ya? Arbalette de var. Oha, arbalet skin'i de varmış hesapta. Arkadaşlar çok harika. Araçlara geçelim. Hadi canım. on tane Oğaz mı? on tane. üç seviye var bir tane bak. Çok güzel, çok güzel. O iş bu çok güzel. Lan ben buna bitiyorum. Bu var ya ne zamandı? Bu bayağı eski bir Oğaz ya. Turuncu Oğaz'ı biliyorsunuz. Royal Pass sezonundan veriyordu. sekizinci sezonda. Pick-up'a geçelim. Pick-up'ta bir tane var. Zaten bu Miramar. Sedan, Toros'a bak on iki tane. Of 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 of. Maşallah maşallah. Ama cidden bu polis daha güzel aynen. Polis daha güzel. Zaten bu da Miramar'da. Başka yok. Motorda dokuz tane mi var? altı taneymiş pardon. altı tane. Ha, iki de burada var. sekiz. O iş maskara. Bir tane burada var. Dur şunu kullansana. Tamam. Kullandık. Başka yok. Ha, buggy'ye gelelim. dokuz tane buggy varmış. Güzel. Hani nadir olan her şey var hesapta. Tekne iki tane varmış. Oha tekneye bak lan. <laughs> Cidden çok güzel. Cidden bu çok güzel. Diğerleri ne? Ha bunlar zaten Miramar falan. Miramar, Livik falan. Kullansana. Hı, tamam. Güzel. Ne kaldı? Tamam bitti. Şimdi danslara geldik. Hadi bakalım. Ya şu danslara bakar mısınız? Distopya kahramanıymış. Hoppala. Bu buz diyarı seti zaten biliyorsunuz bunu. Mekanik tavşan. Bu da cidden çok güzelmiş. Harbiden çok güzelmiş. Bu zaten biliyorsunuz Godzilla'nın hareketi. Zırhlı avcıymış bu da. Ne oluyor lan? <laughs> Buzul cadısı. Ya cidden bu, bu çok güzel. Bak cidden bu çok güzel. Saha komutanı. Bunu da biliyorsunuz zaten. Bomba fırlatıyor. Ölüm makinesi. Of, bunu bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım. <laughs> Aa, cidden çok harika ya. Zırhlı tazı. Hazine kraliçesi. <clears throat> Zaten bunu biliyorsunuz. Daha yenilerde geldi. Sürüm atılır. <laughs> İlksen Yusuf'a yanlış yapılmaz. Hadi bakalım. Sürüm atılır. Sürüm atılır. Banka alınır. Hadi bakalım. <laughs> Cidden çok güzel. Şöyle sizi bir öpeyim. Bu vampir. Saygı duyuyorum. Eyvallah. <laughs> Bu mum seti zaten bunu biliyorsunuz. Kutup muhafızı. Cidden çok güzel desenler var hesapta. Hani cidden çok güzel. Yıl dönümü. Kusursuz tetikçininki. Şakacıya bak. Bak. Of, bir daha yapsana. Bir daha yapsana. Bir daha. Bir daha. <laughs> İşgalci. Denizlerin efendisi. Kara kaplumbağa. Tanrısal gladyatör. Tövbe tövbe tövbe. Bakın geliyor, hazır mısınız? Bakın davul çalacağım bak. <laughs> İşte ölüm elçisi. Hayalimdeki hesap. Pardon, hayalimdeki kostüm ve dans. Bitiyorum buna ya. Hani böyle var ya, ölümüne de yapabilirim onu. Lav öfkesi tamam. Bodyci. <laughs> Şu tipe bakın ya. Bir dakika dur, kostüm giyeceğim. Böyle olmuyor. İşgal değil mi? Şunu çıkartayım. Tamam. Kostümlerde, danslarda kalmıştık. Eski toprak, metal fırtına falan. Ama cidden hesap full dolu. Hani bildiğiniz gibi hesap full dolu. Bu zaten burada İstiklal Marşı söylüyor. Ölümsüz irade, samuray, Nut savaşçısı. Hani hep böyle nasıl desem hani aldığı <clears throat> destansı kıyafetlerin dansları çoğunlukla. Akortçu falan, muhafız zırhı. Hadi bakalım. Hadi Bağcılar. <laughs> Köşe başında bekliyor ayanlar. Böyle yani. Durun bir sürüm atalım. Bir daha sürüm atalım. Dur sürüm atacağız. Sürüm atalım. Bagi bagi sürüm atılır, yanlış yapılmaz. Neyse hadi uçaklara geçelim. Maşallah maşallah. iki, beş, sekiz, on bir, on dört, on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı tane uçak deseni var. Paraşütler. Şu firavun daha güzel değil mi? Ha, sezon iki paraşüt de varmış. Bayağı paraşüt var. Hani bildiğiniz şu an burada elli tane altmış tane daha fazla hatta lan. Ne elli altmışı? Neredeyse yüz tane paraşüt var. <laughs> Bombalar. üç, altı, dokuz, on bir tane de bomba var. Güzel güzel. Bunu zaten biliyorsunuz. Hmm, başka başka. Başka hesapta şu anlık hani hesap bu kadar. Hani hesap zaten emanet olduğu için bir şeylerini dokunmak istemiyorum özeline falan. Geri eski haline döndürelim hesabı. Otomatik elinde A K vardı. Hesap böyleydi girdiğimde. Şuradan bir sürüm atalım. <laughs> Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.